İşe yarar bir şey dedi ya. Sen önce işe yarar bir brief ver bakalım, değil mi?
Yıldırım Bey'in kızı işte. Diyor ki 500 metrelik dağları ben yarattım.
Nasıl?
Ya küçük dağları işte ya. Hani 500 metrenin altındakileri dağdan saymıyorlar ya. Ya sayısalcıları anlamaz, boş ver.
Ya, o değil de. Asıl sığ düşünüyorsunuz dedi. Ben ona çok ayar oldum Merve.
Bak ben onu sığ sularda boğarım ha. Haspama bak, bir de seninle laf çakıyor oradan. Ayda zaten demire kılım. Yemin ediyorum atlayıveririm yakasına ben bunun.
Sakin olun ya.
Ay sağ ol Buracığım. Ben içmeyeyim. Masama gideyim.
Niye ya?
Yurt dışındaki örnekleri araştıracağım. Alara Hanım'ın egosunu birazcık deniz seviyesine indirmek gerekiyor, değil mi?
Dur ben de yardıma geleyim o zaman.
Ya alt tarafı terasta bir kahve içeceğiz. Niye kaçıyorsun şimdi?
Niye kaçacağım ben canım? İçelim kahvemizi, içelim de. Öyle dün akşamdan konuşacaksak.
Bundan sonra geçmişten konuşmak yok. Sadece ve sadece bugünü konuşuyoruz, tamam mı? Hı?
Ne?
Evet de lütfen.
Bora, akşamüstü bu. Biz nasıl o kadar erken çıkacağız işten?
Ya kaçarız. Zaten sabah sabah Alara Hanım üstümüzden geçmiş. Kıralım işi, biraz şöyle kafa dağıtırız ya.
Çocuk muyuz biz öyle okuldan kaçar gibi falan?
Bak, bir anlaşma yapalım mı? Bugün çocuk olalım. Yarın sen ne istersen onu olalım.
Ayda, Merve nerede?
Bahçedeler burayla. Ne oldu?
Ay tamam boş ver, gelirler. Ya senden bir şey rica edeceğim. Şu projede bana yardım eder misin lütfen?
Ay tabii ki kuzum.
Şimdi.
Kızlar, kedi pansiyonunun malzemeleri müşterilerin evine teslim edilmiş. Ustalar sabah gelince her şeyi içeride bulmuşlar.
Malzemeler gelmedi ki. Gelse İbo beni arardı.
Vallahi ben bilmem, pastane kamyonetiyle getirmişler.
Pastane kamyoneti mi? Ayda.
Hı?
Kedi pansiyonu malzemelerini sen mi götürdün?
Evet ya. İbo aradı beni. Araç da bendeydi. İşte malzemeleri aldım. Geçerken de müşteriye bıraktım.
Hayret. İbo normalde beni arardı. Artık bu işlere sen mi bakıyorsun?
Hangi işlere?
İbo'lu işlere.
Selin ya, senin kafan dağınıktı, ben sana yardım olsun diye.
Lütfen bundan bir anlam çıkarma.
Ay yok canım, ne anlam çıkaracağım ya. Ah bebeğim benim, çok teşekkür ederim. Benim arkamı kollamışsın. Sağ ol.
Ne demek her zaman.
Ya bu arada sana bir şey soracağım. Sonbahar düğünü mü düşünüyorsun, yaz düğünü mü? Ona göre elbise seçeyim.
Selin ya saçmalama, yok öyle bir şey.
Neymiş o olmayan?
İbo ile Ayda'nın arasındaki şey.
Hadi. Senin İbo'yla. Hani şu motorcu olan. Detay vermeyen taş olsun mu?
Olsun. Ama senin önce Sera'ya gidip rapor çıkarman lazım.
Ne serası ne raporu ya.
Vallahi Demir Bey'imizin talimatı. Al her şeyi not ettim. Yolda bakarsın. Adres de burada yazıyor. Fırla.
Tamam o zaman. Gideyim ben.
Bir dakika. Selin'cim bunu yarın halletsek olmuyor mu ya?
Olmuyor. Akşam önerilerin olduğu sunum dosyasını yollamamız lazım Yıldırım Bey'e.
Oo, hemen çıkıyorum o zaman ben.
Peki başka birini hallettirsek, bizim çocuklardan birini göndersek?
Ay olmaz. Bu projede bir küçük hataya daha yer yok. Asistanlara bırakamayız.
Sizin bir planınız mı var acaba?
Yok canım, ne alakası var?
Evet, var. Merve'nin doktor randevusu varmış. Önemliymiş de bir de. Hatta dedik beraber gideriz diye de konuştuk ya hani.
Merve ne oldu canım? İyi misin? Ne doktoru?
Kalp demiş. Kalp doktoru şey demiş. Kalp ritminde bozukluk olabilirmiş. Yok ya o kadar da korkmayın demiş. Şey olursa ama ihmal de etmeyin, bir bakılsın demiş yani.
Hey, Merve.
Tamam hadi siz çıkın hemen, bize de haber verin ha. Selin kuzum projeyi de ben çizerim, sen seraya git.
Tamam anlaştık.
Ya arkadaşlar bir dakika ya. Bora lütfen ama.
Ay saçmalama Merve. Kalp bu. Hiçbir şeye benzemez. Ayda, Demir Bey'e çaktırmıyoruz. Merve Sera'da, ben de mekan keşfindeyim. Okey?
Tamam tamam hadi çıkın.
Canım arkadaşım. Hiçbir şey çıkmayacak, tamam mı? Sakın korkma. İyi olacaksın. Biz senin yanındayız. Sera'da işim biter bitmez yanına geleceğim. Boncuğum.
İyi olacak, iyi olacak her şey. Aslında bir şey atıştırıp tıkamaya da biliriz kendimizi. Şöyle gidelim filmimizi izleyelim, sonra güzel bir yer buluruz kendimize. Güzel bir yemek yeriz. Aşkım? Ne oldu aşkım? Aşkım ne oldu?
Hayatımda hiç bu kadar utanmamıştım biliyor musun? En yakın arkadaşlarımın gözünün içine baka baka yalan söyledim.
Sen söylemedin ki, ben söyledim aşkım.
Zaten söylediğin yalan da hiç hoş değildi Bora. Sağlıkla şaka olmaz. Ben böyle şeylerin uğursuzluk getirdiğine inanırım. Heh. Gerçek olur ha. Söylediğin yalan gerçek olur.
Aşkım saçmalama, Allah korusun ya. Aa.
Hı.
Tuhaflık var. İyi değilim ben Bora.
Nasıl tuhaflık ya? Gel otur şöyle. Oturalım şöyle.
Nefes alamıyorum ben.
Ha?
Ben nefes alamıyorum Bora.
Nasıl nefes alamıyorsun aşkım ya?
Ben sinemaya falan gidemem Bora.
Panik yapma, dur.
Ben
Burnundan al, burnundan al.
Alo, Bora ne oldu? Ne dedi doktor?
Anne doktoru.
E tamam işte. İyiyse niye senin sesin bu kadar kötü geliyor? Happy Pie mı? E, tamam gelirim de ne oldu Bora? Tamam, tamam şu çizimi bitireyim. Gelirim, siz gidin bekleyin orada.
Neden geldik buraya?
Ya Selin bir gelsin her şeyi açıklayacağım.
Boncuk, sen iyi misin? Hastanede mi oldu? Ay korktun diye mi panikledin öyle?
Yok canım, dışarıdaydık. Yani iyiyim şimdi. Yani aslında ben zaten hep iyiydim de işte.
İyi falan değildi ya. Bak hiçbirimiz iyi değiliz biz. Biz dağıldık ya. Yani bugün bu kızcağız panik atak geçirdi. Yarın öbür gün içimizden birine inme inmesi an meselesi. Benden söylemesi yani.
Burak, sen iyi misin peki? Demir'le konuşmuşsun. Keşke başka güne bıraksaydın. Bugün sen sen değilsin çünkü.
Boş ver Selin. Hiç konuşmayalım.
Konuşamıyoruz zaten.
Tamam. Bırakın şimdi bunları. Olanları konuşacağımıza yeni ne yapabiliriz ona konsantre olalım.
Operation Cheetah'nın ikinci fazına başlıyoruz.
Patates olmadı mı o proje?
Hayır olmadı. Araya yıldırım krizi girdiği için biraz durmuştuk. Ama onu da hallettiğimize göre yeni bir hamle yapma zamanı geldi.
Nasıl bir hamle?
Kendi canavar müşterimizi yaratacağız.
Canavar müşteri. Bölüm sonu canavarı gibi düşüneceğiz. Level boss.
Aynen öyle.
Demir'in başına birini saracağız. Kontrol tamamen bizim elimizde olacak. Ama patronla asla anlaşamayacak.
Ve en güzel tarafı da bizi işe hiç karıştırmayacak. Sadece Demir'le çalışmak isteyecek. Her başarısızlık onun üstüne kalacak.
Tabii arka plandaki bütün sorunları biz tasarlayıp yönetiyor olacağız.
Böylece aksayabilecek her şey aksayacak, ters gidebilecek her şey ters gidecek. Ve kısmetse 3 eksiyle Demir'i şirketten uğurlayacağız. Yönetim kurulu Ekrem Bey ve biz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.